Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Minecraft TikTok videolarını izliyoruz. Kanalıma videoyu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlemeye başlayalım. Adam buraya üstüne çıkıyor. Dostum düğme etrafa T N T koydu. Ve çok yükseğe zıplattı. O kadar hem de çok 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 yükseğe fırlattı. Bu ne oğlum? Çok yüksek bu. Ne yapıyor bu? Şey mi yapacak? Banyo. Bunu biliyorum, aynen banyo yapıyor. O, yok, bu olmuyordur arkadaşlar, bu olmuyor. Çünkü ama su iniyor ama oradaki düğme kırılıyor diye biliyorum ben. Denemiştim, düğme kırılıyor. Ama düğme, düğme kırılıyor. Aa bak, bu da ikili yapacak. İkili yatak yapacak arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Çok güzel bunlar. Yani idare eder, güzel oldu. Ne olacak? El mi sallayacaklar? Hareket mi edecekler? Aa, dans ediyorlar. İnanmadım ya. Dans etmiyorlardır herhalde. Bilmiyorum. Olabilir de. Aa, buzdolabını kapısını açıyor. Etra şey fırlatıyor abi, çok güzelmiş bu. Çok beğendim. Yaparız onu bir ara. Lan. O üst, su üstünde kalıyor mu? Oha. Of. Bug'ını buldu adam. Havada kaldı. Su uçmuş gibi oldu. Block of Core. Abi ne oğlum? Bu ne? Daha televizyon. Çok güzel yaptı var ya. Ne oldu? Şey, oraya şey yaptı. Kapattı. Yok, bu olmuyor arkadaşlar. O içinde ölüyor. Boğuluyor mu? Boğulmuyor mu? Hep bunu gösteriyorlar. Bütün TikTok videolarında görüyorum.
Evet, slime'lara saldırıyorlar. Ne olmuş? Anlamadım. Kaçıyorlar mı? He. Ne? He, hani ruh kumu üstüne koyduğunda yukarı fırlıyorlar ya hepsi. Böyle adam ruh kumu koymuş orada fırladı hepsi. Güzel. Ne oldu? Koyuyor böyle. Ha, bunu izlemiştim, bunu izlemiştim. <laughs> Bunu turunçgiloyunda izlemiştim. Çok güzel ya. <laughs> Çok rahat bir değil mi? Böyle bir dönüyor bir kalkıyor. Çok güzel. Koyuyor etrafa. Şu, şuraya da koymadı bak. Onu fark ettim. Bak orada bir video durdurdu. Çok fırlatmadı bu ya. Az öncekinden çok fırlatmadı. O güzeldi. <sighs> Patlattı. Ne? O ne? Kok mu? Kok e, garip bir şey yazıyor. E ok. Anlamadım. Güzel bir şey gelecek bundan bak bak. Güzel bir şey bu. Eminim bu güzel bir şey. Ne yaptın oğlum? O çıkamıyor. Çok güzel tuzakmış. Ee, çok, çok kolay çıkılıyor ama. Altındaki o basınç plakasını kırarsa onlar sistemi yok olacak. <laughs> Köylü yukarı kaldırıyor. Aa, bu çok güzel lan. Ama köylü şey yapıyor herhalde. Kopuyordu onun ipi. Ne oldu? Ha, bir tane adam fırladı. Ay günü. Çok güzel yaptı bu arada. Ay daha etmedim lan. Kaçıyor, biliyoruz zaten bunu. Ay bu çok kötü. Bu çok kötü ya. Acıdı şu an için. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma destek abone olmayı like atmayı unutmayın. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.